dokuz Eylül Salı günün tek maç tahminiyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Macaristan Portekiz maçı. E, burada vermiş olduğumuz tahminler arkadaşlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi analizimizi, kendi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Söylediğim gibi her gün bir maçı günün tek maç tahmini olarak sizlerle paylaşıyoruz. Macaristan Portekiz maçı. Bu grupta Macaristan ve Portekiz'den birlikte İrlanda ve Ermenistan var. Grubun favorisi durumunda Portekiz ve Macaristan duruyor. Aslında bu maç grup birinciliği açısından iki takım iki takım için oldukça önemli bir maç. Portekiz ilk maçta Ermenistan'ı beş sıfır yenerken Macaristan da İrlanda deplasmanında iki iki berabere kaldı. Tempolu, bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. İki takım da hücumda oldukça etkili futbol oynuyor. Günün tek maç tahmini Macaristan Portekiz iki buçuk gol üstü. K G var ve üst seçeneği alternatif bahis olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Macaristan'ın da burada Portekiz'e gol atmasını bekliyorum. Portekiz ise tek başına bir iki tane gol atar zaten. Ana tercihim iki buçuk gol üstü. Alternatif tercihim e, K G var ve üst. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum.